Bu kadar, kolay gelsin diyorum. Ve dediğim gibi eserimizin notalarını
Evde bağlama öğreniyorum video serisinden herkese sevgiler, selamlar. Sayfa 8 Yalçın Dağlar eserini en pratik şekilde icra etmeye çalışacağız. Eserimiz si bemol olacak. Yani 1, 2, 3, 4. perde orta tel diyeceğiz. Si bemol olarak kullanacağız eserimizi. Ben en başta eserimizi bir çalayım. Diye çaldık arkadaşlar. Şimdi birinci bölümümüz fa mi re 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 mi do mi mi. Birkaç tekrar yapacağız. Bir 5-10 dakika. Sadece birinci bölüme çalışalım. Fa mi re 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 mi do mi mi. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Fa mi re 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 mi do mi mi. Hemen ikinci bölümü yapmaya çalışalım. Mi re do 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 re si bemol re re. Tekrar ikinci bölüm. Mi re do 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 re si re re demiş olduk. Şimdi 1 ve 2'yi birleştirmek istiyorum. Fa mi re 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 mi do mi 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 re do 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 re si re re. Bu şekilde 1 ve 2'yi birleştirmiş olduk. Şimdi üçüncü bölümü göstermek istiyorum. Re do si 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 do la do do. Bakın çok basit arkadaşlar. Tekrar re do si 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 do la si do la do do. Bir 5-10 dakikada sadece 3. bölüme çalışalım arkadaşlar. Şimdi bir 5-10 dakika çalıştıktan sonra bölüm bölüm yine 1'de 2'de 3'te 2'de olduğu gibi 3. bölümümüze de 5-10 dakika ayrı çalışalım, sonra birleştirelim. Şimdi varsayalım ki çalıştık. 1, 2, 3 yapayım ben. Birleştirmiş halini çalayım. Fa, fa, mi, re, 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 mi, do, mi, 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 re, do, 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 re, si, re, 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 do, si, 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 do, la, do, do. Bu şekilde birleştirebiliriz. Hemen dördüncü bölüm. La, si, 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 re, do, si, la. Dördüncü bölüm de çok basit arkadaşlar. Hiç gözümüzü korkutmayalım. La, si, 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 re, do, si, la. Bu şekilde eserimizi tamamlamış olduk. Şimdi toparlıyorum. Notaları okumadan bir icra etmeye çalışacağım.
Bu kadar, kolay gelsin diyorum. Ve dediğim gibi eserimizin notalarını montajla şuraya koyacağız. Aynı zamanda kitabımız muhakkak elimizde olsun arkadaşlar. WhatsApp hızlı sipariş hattından sipariş oluşturabilirsiniz. Türkiye'nin her yerinden aynı gün kargo imkanıyla tabii ki kitabımıza sahip olabilirsiniz. Muhakkak elinizde bulunsun arkadaşlar. Yine aynı zamanda sitemizden de yılmazmüzikevi.com sitemizden de temin edebilirsiniz. Mağazamıza gelip satın alabilirsiniz arkadaşlar. Eserimiz bu şekildeydi. Kolay gelsin diyorum. İyi dersler. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.